Klaviküler lenf nodu var.
Çok büyük. Değeri biçilmez.
Yani
Değeri biçilmez. Ege bölgesi için birebir. Ayrım yok. Herkese aynı seviyede.
Sağlık hizmeti çok güzel, verilen hizmet çok güzel. Bir haftadan beri buradayız.
hı hı.
Bugün haftası oldu, bir haftadan beri buradayız. Bizlerle ilgileniyor. Çok rahatız. Kişiye özel e, ne istiyorsa geliyor zaten. Herkes burada çok güzel çalışıyor.
Son teknolojiyle donatılmış binamızda kemoterapi ve akıllı ilaç hizmetlerini robotik ünitemizde hazırlayarak hastalarımıza hizmet vermekteyiz. Uzman kadromuz ve tecrübeli yardımcı sağlık personelimiz ile hastalarımızın sadece bedensel iyilik halini değil, ruhsal ihtiyaçlarını da gözeterek uzman bir ekiple onlara hizmet vermekteyiz. Kanser hastalarında kişiselleştirilmiş tedavi günümüzde çok önemli. Uygun moleküler testleri, genetik analizleri yaparak hastaya uygun tedavileri bir terzi gibi kişiselleştirerek uyguluyoruz. Yatış gerektiren hastalarımızda, ayaktan tedaviye uygun olmayan hastalarda tek kişilik ve refakatçisinin de rahat koşullarda kalabileceği odalarda servis ve palyatif bakım hizmetleri vermekteyiz.